Sevdiğim, başına döndüm, gözün sevdiğim, beni dertten derde salma sevdiğim. Bayramdan bayrama yüzün gördüğüm, gönlünde hayale dalma sevdiğim. Gönül sarayını onaramadım, seni mutlu edip yaranamadım. El ele göz göze dolanamadım, bahar geçti rüya görme sevdiğim. Leylaklar açarken el eleydik biz, dünya toz pembeydi, hayaller deniz. Şimdi vade dolmasını bekleriz, ümitlenip hayre yorma sevdiğim. Güzelliğin mevsimiydi gülerdim, her şeyin en iyisini dilerdim. Kim ağlarsa gözyaşını silerdim, elden de bekleyip durma sevdiğim. Şimdi hazan mevsimi geldi çattı, hayat bir hileyle bizi kocalttı. Yürü kulum diyen bahtımız yattı, nasıl olur diye sorma sevdiğim. Dünyalar güzeli olsan da geçti, acımasız zaman başkasını seçti. Siyah saçın bu gönlüme ilaçtı, Emircan'a merhem olma sevdiğim. Senden sonra. Senden sonra gün battı, çekilmez oldu hayat. Ay ışığı görmeyen karanlık bir geceyim. Fedakarlık ettikçe ruhumu yaraladım. Kim anlar ki bu halden, kim bilecek niceyim. Senden sonra yaz bitti, karla boran kış geldi. Saç ağardı, hicranla su gönlüme göç geldi. Sabır, sabır dedim de sabretmekte güç geldi. Çözmek kolay desen de çözülmez bilmeceyim. Senden sonra anılar masal, nağıl, hikaye. Teselli kâr etmiyor, her şey muhtaç sevgiye. Gün, ay, yıl sayıp durdum, şimdi umut seneye. Ne ateş, ne duman var, tütmeyen bir bacayım. Senden sonra yüzüm kem talih bir gülmedi. Unuttu Emircan'ı, var mı yok mu görmedi. Felekle sözleşmiştik, sözünde de durmadı. Gücüm yetmez ona da, neyleyim kocayım. Şairimiz, üstadımız Emir Şıktaş'ın iki şiirini okuduk. Gönlüne, bileğine, yüreğine sağlık. <clears throat>